Bismillahirrahmanirrahim. El faslu salisu. Üçüncü fasıl. El fi'lu enva'uhu ve ahkamuha. Fiil, fiilin çeşitleri ve fiilin hükümlerinden bahsedecek. Aksamul fiili, fiilin kısımları. Musannif rahimehullah metinde diyor ki ve emmel fi'lu feselâsetu aksamin. Fiil üç kısımdır. Şimdi şerhi anlatıyor. Üç kısım nedir o üç kısım? Bir madin, fiili mazi vardır. Geçmiş zaman ifade eder. Ve yu'rafu bi ta'i te'nisis sakineti. Sakin olan bir tenis tasıyla bilinir. Diğer fiillerden ayırt edilir. Ve binauhu alel fethi. Yani ve yu'rafu bi ta'i te'nisis sakine ve yu'rafu bi binaihi alel fethi. Fetha üzerine mebniliğiyle bilinir. Evet, fiil madi fetha üzerine mebnidir yani. Sonu fethalı gelir her zaman. Ne gibi? Ke darabe. İlla, tabi bu illa neyden istisna? Ve binahu alel fethi illa ma'a vavil cemaat. Yani vavul cemaatle beraber olduğu zaman, cem müzekker vavıyla beraber geldiği zaman fetha üzerine mebni değildir diyor şerhte. Tabi bu aslında mesela diyor ki feyudammu o zaman dammelenir diyor. Ke darabu evid damir merfu'il mutaharriki. Ya diyor cem müzekker vavıyla beraberken fetha üzerine mebni değildir. Bir de mutaharrik merfu damirle beraberken fetha üzerine mebni değildir diyor. Feyüsekkenu o zaman sükun üzerine mebni olur diyor. Ke darabtu gibi. Gördüğümüz gibi B harfinin üzerinde ne var? Sükun var. Sükun üzerine mebni olmuş. Ve minhu. Şimdi burada başka bir şey diyor. Burada diyor ki ve minel fi'lil madi. Fiili mazidendir. Ni'me ve bi'se ve asa ve leyse bunlar fiili mazidir diyor. Fil asahhi. Esah görüşe göre bunlar da fiili madi sayılmıştır diyor. Devam ediyor saymaya. Ve emrun ikinci kısım emirdir. Fiili emir de vardır. Fiili emir neyle bilinir? Ve yu'rafu bi delaletihi ala talebi. Talebe delaletiyle bilinir. Talebe delaletiyle diğer fiil kısımlarının ayrılır. Yümeyyezu manasında. Ma kabulihi ta'el muhatabeti. Tabi sadece talebe delaleti yetmiyor. Aynı zamanda ma kabulihi ya el muhatabeti, pardon, ya el muhatabeti, muhataba yasını da kabul etmesi lazım. Müfret müennes muhataba yasını da kabul etmesi lazım. Ve binauhu ale sukuni, bir de sükun üzerine mebniliğiyle biliniyor.
Ne gibi? Kedrib. İdrib dediğimiz zaman kendisi hem talebe delalet ediyor, hem yay muhataba kabul ediyor. İdribi diyor biliyoruz. Hem de sükun üzerine mebnidir. Yine illa geldi. İlla yine binahu ale sukundan istisnadır. İllel mu'telle, mu'tel olan hariç, illetli olan fiil emir hariç, onlar feala hazfi ahirihi, sonunun hasfıyla, lamel fiilin hasfıyla mebnidir diyor. Ne gibi? Ke uğzu. Normalde bu neydi? Uğzuydu. Sondaki vav'ı hasfettik. Ne için? Çünkü mebnidir. Ala hasfi ahirihi diyoruz. Sonunun hasfı üzerine mebnidir diyoruz. Vahşe. Aslında ihşa idi. Ama elifi hasfettik. Yine mebniliği bu şekilde. Vermi. Yine bunun sonunda da ya vardı. İrmi şeklinde hasfettik. Ala hasfi ahirihi mebni oldu. Ve nahvu kuma ve kumu ve kumi. İşte bu üçü tesniye, cem müzekker ve müfret müennes muhataba ise feala hazfin nuni. Nunun hasfı üzerine mebnidir bunlar. Kumani, kumune, kumine. Nunu hasfettik. O şekilde mebni oldu. Ve minhu yine fiili emirdendir. Ve minel fiilil emri. Helumme fi lugati temimi. <coughs> Temim lügatına göre helumme kelimesi de fiili emir sayılıyor diyor. Ve hati ve teale fil asahhi. Ve hati ve teale kelimeleri de esah görüşe göre fiili emirdir diyor Musannif rahimehullah. Üçüncü kısım fiilin ve mudarion. Demek ki fiilin üç kısmı bu. Mazi, emir ve mudari fiiller. Ve yu'rafu bilem. Evet, mudari lem harfiyle, lem edatıyla ayıklanır. Diğerlerinden ayrılır. Ve iftitahihi bi harfin min hurufine eytu ya da eteyne gibi. Bunlar harfi hurufun mudaraattır. Muzari harfleridir bunlar. Bunlar sadece neye geliyor? Fiil-i mudariye geldiği için bunlarla da ayıklanabiliyor. Alameti bu. Nahvu nekumu ve ekumu ve yekumu. Tabi ve tekumu da var. Ve yudammu evveluhu in kâne mâdihi rubaiyen. Evet. Eğer ki bunun mazi fiili rubai ise Rubai ise o zaman evveli yani mudariyat harfi dammelenir. Dammeli okunur. Ne gibi? Ke yudahricu. Neden? Çünkü bunun mazisine baktığımız zaman dahrece dört harfli olduğu için buradan oldu. Rubai olduğu için yani burada da yudahricu gelmiş. Dammeli bir şekilde malum olan bu şekilde gelmiş. Ve yukrimu aynı şekilde mazisi bunun ne? Ekrame. Rubaidir. Ondan dolayı bunun mudarisi de ne geldi? Mudari malumu yani. Dammeli geldi. Ve yuftahu fi gayrihi. Diğerlerinde ise fethalı okunur diyor malumlarında. Ne gibi ki yadribu, darabe yadribu. Ve yectemi'u, ictema'a yectemi'u. Ve yestahricu, istahrace yestahricu. Evet. Sülasi, humasi ve südasiden örnek getirdi. Zaten rubailer bu şekilde. Ve yusekkenu ahiruhu ma'nunin nisveti. Nunu cemi müennesle beraber sonu sükun üzerine mebni olur. Nahvu yeterabbasne. Bunun cem müennes nunudur. Ondan dolayı bu sat harfi sükun üzerine mebnidir yani. Ve illa en ya'fune. Evet, bu ya'fune kelimesinde de bir detaylar var. Bunları zaten açıklayacak. Yine buradaki vav'ı da lamel fiil olarak kabul ediyoruz burada. Çünkü konumuz buradaki nunun cem-i müennes olması. Cem-i müennes nunudur bu. Dolayısıyla sükun üzerine mebnidir. Ve yuftahu ma'a nunit tevkidil mübaşireti lafzan ve takdiren. Evet. Lafzan ve takdiren mübaşir olan nunu tekitle beraberse fetha üzerine mebni olur diyor. Nahvu leyun bezenne. Evet, gördüğümüz gibi nunu tekit gelmiş. Bir önceki harfi ne yapıyor? Fetha üzerine mebni yapıyor. Ve yu'rabu fîmâ adâ zâlike. Bunların dışındaki yerlerde ise muğraptır fiili mudari. Evet. Normalde fiiller mebnidir ama fiili mudari isme benzediğinden dolayı birkaç yönden muğrap olmuş. Nahvu yekumu zeydun ve la tettebi'anni letublevunne fe imma terayinne ve la yesuddenneke. Şimdi bunların hepsini zaten şerhte teker teker açıklayacak. Demek ki fiili mudari iki yerde mebnidir. Nunu nisve gelirse, cem müennes nunu gelirse sükun üzerine mebnidir. Eğer tekit nunu gelirse, bitişirse o zaman da fetha üzerine mebnidir diyoruz.
Şimdi bunun şerhine başlayacağız. Şerhte diyor ki lemma feragtu min zikri alamatil ismi, ne zaman ki ben ismin alametlerinin zikrinden ayrıldığım, bir de ve beyanin kısamihi ila mu'rabin ve mebniyin, mu'rab ve mebni diye ikiye ayrılmasını da açıkladım diyor. Bir de ve beyanin kısamil mebniyi minhu ila meksurin ve meftuhin ve medmumin ve mevkufin. İşte kesra üzerine mebni olan, fetha üzerine mebni olan ve damme üzerine mebni olan ve mevkuf demiş. Yani sakin. Evet. Sükun üzerine mebni olan. Buradan kastı ala sükûnin demek. Sükun üzerine mebni olanlardan falan bahsettiğim şeratu. Lemma feragtu. Lemma'nın cevabı geldi. Şeratu başladım fi zikril fiili. Artık fiilden bahsetmeye başladım. Fezekertu ennehu yenkasimu ila selasete aksamin. Ve zikrettim ki fiil üç kısımdır. Madin ve mudari'un ve emrin. Bedel yaptık bu selase kelimesinden. Ondan bedel işte madidir, mudaridir ve emirdir. Ve zekertu likulli vahidin minha. Ve bunların her birisi için zikrettiğim alametehu dâllete aleyhi. Ne üzerine ne alameti varsa ona delalet eden onları da zikrettim. Ve hukmehu, yani zekertu hukmehu es-sabite lehu min binain ve i'rabin. Onun için binalık, işte mebnilik ve muğraplık olan hükümleri falan da zikrettim diyor. Diğer derste inşallah fiil mazinin alametlerinden bahsedeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.